Herkese merhaba, üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya. Bugün varikosel ve erken boşalmadan bahsedeceğim. Acaba varikosel ameliyatı sonrasında erken boşalmada düzelme olur mu? Bununla ilgili geçen hafta yayınlanan bir yazı var. Türkiye'den çıktı bilimsel makale. Erken boşalma açısından değerlendirmişler varikosel yapılan hastaları. Yaklaşık 82 hasta değerlendirilmiş. Ameliyat öncesinde testosterona, cinsel ilişki kabiliyetine, ereksiyon kabiliyetine bakılmış. Bu hastalar tabii kısırlık nedeniyle operasyon yapılmış, varikosel operasyonu yapılmış. Hastalara ameliyattan sonra birçok yayın görmüştük. Daha önceden varikoselin testosteronu arttırdığını, ameliyatının cinsel gücü arttırdığını, ereksiyon kabiliyetini arttırdığını gösteren birçok yayın okumuştum ama erken boşalmaya iyi gelebileceğini dair herhangi bir yayın okumamıştım. Ameliyat sonrası hastalarda testosteron seviyesine, ereksiyon kabiliyetine, ereksiyon anketleri yapılmış bunlarla ilgili ve intravajinal ereksiyon süresi değerlendirilmiş. Sonuçlar çok güzel açıkçası. Ameliyat sonrasında hastalarda testosteron artışı, ereksiyon kabiliyetinde bir artış, erken boşalmada bir düzelme tespit edilmiş. Hem de istatistiksel olarak hepsi anlamlı olarak kabul edilmiş. Şu an için günümüzde ürolojide varikoseli olan, aynı zamanda erken boşalması ve sertleşme sorunu olan bir hastaya varikosel operasyonu bunları tedavi etmek için yapılmıyor. Yani testis ağrısı, yani işte skrotum ağrısı ya da kısırlık nedeniyle varikosel operasyonu uygulanıyor. Ama şunu biliyoruz ki gerçekten bu yayınla uyumlu olan birçok bilimsel yayın var. Varikosel operasyonu sonrasında hem testis fonksiyonlarında, sperm kalitesinde, testosteron oran miktarında, ereksiyon kalitesinde bir artış olduğunu, bu yayınla beraber de erken boşalmada bir düzelme olduğunu görüyoruz. Bu düzelmeler neden oluyor peki? Çünkü varikosel testisin beslenmesini, kanlanmasını, oksijenlenmesini, oradaki hormon üretimini bozan bir olay. Yani bu damarların genişlemesi ve o damarlardan toplanıp da kalbe gitmesi gereken kanı, kirli kanı tekrar geri testislere gönderiyor. Çünkü genişlemiş damarlar artık fonksiyonunu kaybediyor. O sübap mekanizması dediğimiz mekanizma bozulmaya başlıyor. Ama dediğim gibi varikosel operasyonuyla bu toparlanıyor. Varikosel operasyonuyla ilgili daha önceden videolar yapmıştık. Nasıl yapılması lazım diye. Biz kendi protokolümüzde mutlaka mikro Doppler kullanıyoruz. Aynı zamanda mikroskopla sahayı daha büyük görerek, değerlendirerek varikosel operasyonunu yapıyoruz. Aynı zamanda ameliyat öncesinde mutlaka kendi kliniğimde Doppler ultrasonuna bakarak kordonda kaç tane atar damar var, ben kaç tanesini korumam lazım diye değerlendirerek yapıyorum. Çünkü atar damarlar çok önemli. Atar damarlar bağladığımız zaman bir daha yenisi oluşmuyor. Testisi besleyen damarlar, testise kan getiren damarlar bunlar. Bunlar önemli. Aynı zamanda mikroskop altında yaptığımız zaman da ameliyatımızı hidrosel dediğimiz testislerde su toplaması olayı çok daha az oluyor. Aynı zamanda nüks ihtimali de daha az oluyor.
Genel olarak bu şekilde varikosel ve erken boşalma ile ilgili videomuzu dinlediğiniz için teşekkürler.